Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bütçenin adil ve eşit olabilmesi için o ülkede demokrasi olması lazım. Hukukun herkese eşit olarak uygulanması lazım. Hukukun üstünlüğü gerekiyor. Bunun için bütçe ancak o şekilde amacına ulaşabilir. Ama biz bugün dahi Van'ın Bahçesaray ilçesine ulaşım olmadığını görüyoruz. Her yıl onlarca Kürt çığ altında öldüğüne şahidiz. Buraya kadar ne kadar adil olduğunu görüyoruz bütçenin. Türkiye'de demokratik bir yönetim şekli olmadığı sürece, Kürt sorunu çözülmediği sürece demokrasinin gelmesi imkansız. Çünkü Kürt sorunu gerekçe gösterilerek çok sorunun üstü kapatılıyor. Üstü örtülüyor, güvenlikçi politikalar öne çıkıyor, Türkiye bölünüyor, parçalanıyor gibi söylemler toplumu ayrıştırıyor. Irkçı, şöven söylemler öne çıkıyor. İktidarı eleştiren, eksikliklerini kamuoyuna anlatan, deşifre edenler ise bunların içinde partiler, sivil toplum kuruluşları, şahsiyetler terörist ilan ediliyor. Türkiye'de 25 milyonun üzerinde Kürt yaşıyor. Ama bu Kürtlerin hiçbir hak ve hukukları yok. Peki bir bakalım Kürtlerin yaşadığı coğrafyadaki durumlarına. Kürtler kendi coğrafyalarında on binlerce yıl yaşamışlar ve orada kendi kendilerini yönetmişler. Kürtler kendi kendi kendine yönetmişler. Başkaları onları yönetmemiş. Dillerini, kültürlerini asimile etmemiş. Bu kendi kendileri yönetmede büyük bilim adamları çıkmış. Mesela Selahaddin Eyyubi Büyük yazarlar çıkmış. Ahmet-i Hani, ünlü filozoflar çıkmış. Kendi ana dilleriyle, kendi coğrafyalarında, kendi kendine yöneterek bu şekilde gelişmişler. Osmanlı döneminde ise yine bilindiği gibi Kürtler beylikler şeklinde, mirlikler şeklinde onlarca yıl, yüzlerce yıl kendilerini idare etmişler. Cizre Beyliği 1500'lerden başlamış, ta 1900'lü yılların başına kadar devam eden bir beylikle kendi kendine yönetmişler. Ama 1924 Anayasası ile Kürtlerin bütün hakları ellerinde alınmış, ana dilleri yasaklanmış ve inkar edilmiş, asimilasyona tabi tutulmuş. 1924 Anayasası'ndan bugüne kadar gelen süreç birbirini bu şekilde takip etmiştir. Süre içinde 1940'lı yıllarda Kürtçe konuşandan para alınmış. Para şehirde Kürtçe konuşandan, Diyarbakır merkezde şehirde konuşandan ya da başka bir Kürt şehrinde para alınmış, ceza alınmış. Bu yetmiyor. 1925'li yıllardan ta 1940'lı yılların sonuna kadar yine Dersim'de, Koçgiri'de, Zilan'da, Ağrı'da Kürt gençleri, kadınları, çocukları öldürülmüş. Ve buna istinaden de bir şey okuyacağım. 23 Kasım 2011 tarihinde partisinin il başkanları toplantısında konuşan Recep Tayyip Erdoğan Dersim'de şunu diyor. Dersim'de binlerce insan, kadın, çocuğun katledildiğini, zorunlu göçe tabi tutulduğunu biliyoruz ve gerekirse devlet adına özür diliyoruz demiştir. Bu uygulamalar Kürt sorunu çözdü mü? Hayır. Mecburi iskanlar, Şark İstiklal Mahkemeleri çözdü mü? Hayır. Kürt sorunu katmerleşe katmerleşe bugüne kadar geldi. Ve şu an devam eder durumda. Kürt sorununu ben çözeceğim diyen iktidarlar her daima bir önceki iktidarı aranır duruma getirdi. Bu 1950'lerde öyle oldu. 1960'larda, 70'lerde ve en iyi hatırladığım 1980 12 Eylül darbesiyle beraber yine Kürt gençleri cezaevine konuldu. 50 tane genç cezaevinde öldürüldü.
Ve devamında 12 Eylül faşist diktatörlüğü Türkiye'yi onlarca yıl geri itti. Neden? Kürt politikasından kaynaklı olarak bunu yaptı. Sonrasından gelen iktidarlar kimlerdi? Özal iktidarı ve 90'lı yıllarda birkaç tane Çiller, Mesut Yılmaz ve benzeri iktidarlar döneminde ne oldu? Yine ben Kürt sorunu çözeceğim. Kürt sorunu işte Diyarbakır'dan geçer, federasyon tartışılabilir söylemler ile Kürtleri tekrar belli bir süre sonra katliamlara gidildi. 90'lı yıllarda 17.500 tane faili meçhul işlendi. Sokakta yürüyen Kürdün ensesine kurşun sıkıldı. Kürtler asit kuyularına atıldı. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve bu konu uluslararası mahkemelere gidildi. O yetmedi, yine 1930'lardaki gibi mecburi iskana tabi tutuldu. Kürtler 4000 tane köy boşaltıldı Kürt coğrafyasında. Mecburi iskana tabi tutuldu. 4 milyon insan göç etti. 1925'lere gelindi. Yine devamında süre gelen iktidarlar ben bu Kürt sorunu çözeceğim, bunlar çözemedi. Kürt sorunu benim sorunumdur denildi. AKP Genel Başkanı Diyarbakır'da geldi bunu söyledi. Ve köye dönüşler organize edilmeye başlanıldı. Sonuç ne oldu? Yine 1940'lara geldi ki bu mecliste Kürtçe konuşmak yasaklandı. Kürtçe bir kelime söylüyoruz, X çıkıyor. Kürtçe dahi denilmiyor, X diyor. O yetmedi. Kürt Kürdistan kelimesini kullandığımız için burada insanlara para cezası verildi. Aynen 1940'lardaki yıllar gibi. O yetmiyor. Aynen 12 Eylül 1980'leri gibi cezaevleri doldu siyasetçi. Kürt kimliğiyle siyaset yapan insanlar cezaevine konuldu. Halen devam ediyor. 10 binlerin üzerinde insan cezaevinde var. Bunun önünde en basit örnek HDP Genel Başkanımız Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, İdris Baluken, Çağlar Demirel. Bunların ismi alırken de saygılarımı söylüyorum kendilerine. Bu parlamentoda beraber görev yaptık. Halen niye cezaevinde oldukları belli değil. Atıldı. Yani 12 Eylül'ü çok çok aranır duruma getirdi. Kenan Evren'i aranır duruma getirdi. Kürt kelimesini ağzımıza alamıyoruz. Herhangi bir yerde Kürtçe şarkı söylendiği zaman insanlar rahatsız oluyor.
Yani o toplum ayrıştırıldı. Toplum bölüştürüldü. Yani sözü geçilen 1924'lere gelindi. Anayasa 24'te anayasasının aynısı onlarca kez değişmesine rağmen ana dille eğitim yok. Anayasada yasak. Diyor ki ana dille eğitim yapılmaz. Biraz önce arkadaşlarım da dile getirdiler. Ya dünyanın hangi ülkesinde 25 milyon Kürt kendi ana dili
Tamamlayalım lütfen.
25 milyon Kürt kendi ana dille eğitimini yapamıyor? Benim bu anlattığım sorunların hepsini bu meclis çözebilir. Demokratik yol yöntemlerle, demokratik bir siyaset ile mecliste tartışılır. Kürt sorunu mecliste çözülür. Eğer Kürt sorunu mecliste çözülürse demokrasi sorunumuz da çözülmüş olur. Çünkü Kürt sorunu çözülmeden Türkiye'nin demokratik bir ortama ulaşması imkansızdır. Bunu son 18 yılda net olarak bu AKP iktidarında gördük. Bizim önümüzdeki hedef bu olmalı. Tartışmalıyız, konuşmalıyız. Bütün yolları denemeliyiz. Demokratik yol ve yöntemlerle biz Kürt sorunu çözebiliriz. Kürtlerin kimliğinin kabulüdür Kürt sorunu çözmeden bir tanesi. Kürtlerin kendi kendine yönetmeleridir. Kürtlerin eğitimleridir. Kültürlerini yaşatmalarıdır. Bunun ötesinde bir şey yok. Kürtlerin başka bir ülkede yaşama diye bir dertleri yok.
Teşekkür ediyoruz. Selamlayın lütfen.
Diyorum. Kaldıkları coğrafyada yaşayıp kardeşçe geçinmek istiyorlar. Ama maalesef Kürt olduğu için Güney Kürdistan'da federe bölgesinde, Federe Kürt bölgesine Kürt sorunu vardır. Çünkü ben Kürdüm.
Sayın Taşçıer.
Burada fazla da Kürtler var. Kendi ana dille konuşabiliyor mu?
Sayın Taşçıer.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Selamlayın lütfen. Sürenizin sonuna geldiniz. Selamlayın genel kurulu.
Peki, teşekkür
Evet, teşekkür ediyorum.
Nasıl yok?
Evet.